Dostluk iki yürek arasında akan nehir gibidir. Gittiği yeri de temizler, geldiği yeri de. Bu yüzden Rotary takvimimizde Haziran ayı dostluk ayıdır. Rotary'nin en anlamlı ayıdır Haziran ayı. Bildiğiniz üzere Rotary takvimimizde her ayın ayrı bir anlamı vardır. Ve bizler dönemin başından itibaren Rotary takvimimizdeki her aya ait konuyu bölgemizdeki o komitenin başkanıyla beraber oturduk ve işledik. 5'er dakikalık videoları da sizlere gönderdik. Kulüp toplantılarında o ayın konusunu izleyin ve arkasından da o konuyu işlemeye devam edin diye. Tahmin ediyorum izlemişsinizdir kulüp toplantılarında bunları. Evet, Rotary'nin özü olan bir kelimedir dostluk. Rotary'nin gücüdür dostluk. Şimdi gözlerinizi kapatın, kulüp üyelerinizdeki dostları düşünün. Dostluğunuzu düşünün. Rotary ailenizdeki dostlarınızı düşünün. Ne kadar mükemmel insanlar değil mi hepsi? Çünkü Rotary aynı üslupla konuşan insanların bir araya geldiği bir topluluktur. Biz birbirimizi çok iyi anlarız. Dostlarımızı öneririz Rotary kulüplerine. İyi bildiğimiz, kendimiz gibi iyi bildiğimiz dostlarımızı öneririz. Rotary bir iyi insanlar topluluğudur. İyi insanlar bir araya gelerek ülkeleri için, dünya için hizmet etmek için çırpınırlar. Dostluklarımız, ailelerimiz de işin içine girince, eşlerimiz de işin içine girince bu dostluklar zirve yapar ve büyük Rotary ailesini oluşturur. Öyle değil mi Belkıs?
Evet. Rotary ve dostluk kadar birbirine yakışan iki tane kelime başka aklıma gelmiyor. Çünkü Rotary'de dostluk gerçekten çok önemlidir. Dostlarımızla birlikte projeler yaparız. Projeleri yaparken de dostluklarımızı pekiştiririz. Onun için gerçekten Rotary ile dostluk birbiriyle büyük bir uyum içindedir. Özellikle içinde bulunduğumuz bu dönemde, dostlarımızla el ele, omuz omuza çalışamadığımız bu dönemde onların kıymetini çok daha iyi anladık. Birlikte olmanın ne büyük bir mutluluk olduğunu anladık. Bu da bize bir ders oldu. Dostlarımızın kıymetini hep bilelim. İnanıyorum ki biz zaten Rotary'de bunu yeterince yapıyoruz.
Evet, çok doğru. Çok doğru konulara temas ettin. Evet, bundan tam 115 yıl önce bir dost grubu el ele verdiler ve beraber yürümeye başladılar. İlk hizmetlerini ürettiler. Bu onları çok mutlu etti. Hizmetleriyle dostlukları daha çok pekişmişti. Ve bundan tam 115 yıl önce bu dostluk bugün dünya üzerinde 1 milyon 219 bin kişilik büyük bir Rotary dostluk halkasını oluşturdu. Dünya üzerindeki herhangi bir ülkede bir sorununuz olduğunda, başınıza bir şey geldiğinde yakanızdaki Rotary rozeti sizin pasaportunuzdur. O ülkede yaşayan herhangi bir Rotaryen dostunuzu aradığınızda koşa koşa yardımınıza gelecek ve sorununuzu çözecektir. Kendi içinizdeki Rotaryen dostları düşünün. Derdinizi, sorununuzu anlatacağınız ne kadar çok Rotaryen dostumuz var, değil mi? Belki ailemizden de yakın hissediyoruz kendilerini, öyle değil mi? Evet sevgili dostlarım, bir dönem boyunca dostluklarımızı zirve yaptıra yaptıra dönemin sonuna geldik. Bu dönem gerçekten çok büyük işler yaptınız sizler. Sizler yaptınız. Ben sadece geminin başındaki, geminin dümenindeki bir kaptandım. Ben sadece rotamı belirledim. O büyük hizmetleri, Rotary tarihimizde iz bırakacak o hizmetleri sizler yaptınız. Sizler Rotary'nin gücüydünüz. İnandınız. Dostluğumuza inandınız. Söylemlerimize inandınız. Bu yüzden desteklediniz. Bu yüzden her türlü desteği verdiniz. Sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bizler de bu sayede çok güzel dostlar kazandık. Yeni dostlar edindik. Torunlarımıza, çocuklarımıza anlatacak çok güzel hikayelerimiz oldu bu dönem. Biz çok mutluyuz. Her ne kadar dönemin sonunda birbirimize sarılamıyorsak, kucaklayamıyorsak da ekranların başında bile olsa sizlerle karşı karşıya gelmek, sizlerin o güler yüzünü görmek, parlayan gözlerinizi görmek bizleri çok mutlu ediyor. Önümüzdeki süreçte sağlıklı günlerde tekrar bir araya gelip kucaklaşacağız, hasret gidereceğiz, dostluklarımızı zirve yaptıracağız. Dönemin son videosunda sizlere Allah'a ısmarladık diyoruz. İyi günler diliyoruz, sağlıklı günler diliyoruz. Rotaryen sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Öyle değil mi Belkıs?
Evet, evet.
El sallayalım o zaman tüm dostlarımıza.
Evet, tüm dostlarımıza, büyüyen Rotary ailemize.